Türkan? Merhaba.
Özer Baba?
Aa, otur otur, otur rahatsız olma.
Ya, lütfen buyurun.
Sağ olasın. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Da Somer nerede?
Evde.
Nasıl yani? Seni burada bir başına bırakıp eve mi gitti? Ben arayayım şunu bir.
Ay, yok yok aramayın. Ben rica ettim. Yalnız kalmak istedim.
Hı. E, en son ne karar verdiniz Somer'le?
Ayrılacağız. Mahkeme pazartesi günü.
İyi düşündünüz mü?
Somer boşanmak istemiyor. Ama ben kararlıyım Özer Baba.
Kızgınsın değil mi?
Kızgındım. Ama çabalarımın boş olduğunu anlayınca umutlarım tükendi.
Bence onca çaban hiç boşa gitmedi biliyor musun? Gerçekten eğer öyle olsa Somer evliliği sürdürmek istemezdi. Öyle değil mi?
Yaşanan onca şeyden sonra bir anlamı yok artık.
Türkan son bir adım daha atsan. Yani yeni bir sayfa açsanız.
Yeni bir sayfaya başlasak da hiçbir şeyin değişmeyeceğini öğrendim ben.
Kırıldın. Yıprandın. Onun için de umutsuzsun tabii.
Evet. İnsanların birbirini çok kolay yaraladığını öğrendim. Sonra pişmanlıkla sarmalayıp iyileşmesini beklediklerini gördüm. Sanki iyi niyetle yapılıyormuş gibi. Evet, yara belki iyileşiyor. Ama sevgisizlik telafi edilmiyor. İz bırakıyor.
Onca yılın telafisi için seninle geçirecek bir ömrüm daha yok benim. Pişmanım demeye, sevgisizliğimi hatırladım demeye korkuyor musun? Neyin telafisi bu?
Biraz anlayış göstermen lazım. Çok üzüldü, çok incindi. Babasını kaybediyordu az daha biliyorsun.
Ben zaten anlayış gösteriyorum ve asla kızmıyorum da. Benim tek isteğim yanında olduğumu bilsin. Bana biraz güvensin.
Aslında o biraz annenin bana yaptığına da takıldı.
Ben o konuyu konuştum bu arada. O konu kapandı. Size de dediğim gibi bir anlık öfkeyle söylemiş öyle.
İşte bir anlık öfkeyle insanların onuru ayakları altına alınmamalı. Ama sonuçta sizin mutluluğunuz, evliliğiniz için ben bunu sineye çektim. Yine çekerim. Hangi anne çocuğunun yuvasını dağılmasını ister ki?
Ne deseniz de haklısınız Nesrin Hanım.
Sizin Türkan'la ayrı eve çıkmanız lazım. Sen ne yap et, Türkan'a ayrı bir ev aç. Bu saatten sonra annenle aynı çatı altında kalamaz.
Ben zaten her şeye varım. Ya yeter ki Türkan bana inansın, mahkemeye gitmesin.
Nereye?
Mahkemeye?
Ne mahkemesi?
Size söylemedi mi?
Hayır.
Nesrin Hanım, ben Türkan'a boşanma davası açmıştım. Tarih falan da vermişler, geri alamıyoruz şimdi.
Sen ne diyorsun oğlum?
Bir anlık bir şeydi. Ama ikimiz de mahkemeye gitmezsek eğer dava düşüyormuş. Fakat Türkan ayrılmak konusunda çok ısrarcı.
Ay bir bu eksikti, ay bir bu eksikti.
İnanın çok pişmanım.
Kamerana gir, kapını da sıkı sıkı kapa, tamam mı? Telefonu da yanından ayırma. Somer Bey iyi akıl etmiş de getirmiş onu.
Merak etmeyin, ben bir şey olursa hemen ararım.
Sağ ol. Görüşürüz.
Teşekkür ederim Özer Baba.
Ben o davayı açarak ne kadar büyük bir hata yaptığım farkına vardım. Ve bundan böyle de hayatta ne istediğimi gerçekten çok iyi biliyorum. Senin bundan sonra karşında gelgitleri olan Somer, kararsız Somer olmayacak. Boşanmayacağız. Ben o davayı geri çekeceğim ve yeniden deneyeceğiz. Korkup kaçtığım şeylerle yüzleşmeye başladım. Asla dememeyi öğrendim. Sen bana bu tokadı çok önceden atmıştın aslında Türkan.
Şuna bak ya. Başarınızın mimarı amcanızdan hediye diye yazmış bir de. Neyin mimarıysa artık. Sana ne yazmış?
Aynısını. Bu adam kendini ne sanıyor?
Fatih Mesut'un fotoğrafını çekti. Fotoğraf Almanya'ya gidecek, Mesut burada kalacak.
Ay bizim makinedeki filmi de almış. İnşallah fotoğraflarımızı getirir.
Yok yok, ben söyledim, bastırıp getirecek. Zaten Mesut'un fotoğrafı çok önemli, yazışmaya koyacağız.
Fatih anne babayı bulacak mı Sadık Baba?
İnşallah oğlum, inşallah.
Mesut okuma yazma bilecek. Mektup yollayacak Almanya'ya.
Mesut, bugün okuma yazma çalışmadık. Hadi kalk, defterini al da çalışalım.
Güle güle.
Aferin kızım, aferin. Oo, bu ilaçlar da bitiyor. Şimdi yazdırmak lazım bir sürü mesai.
Baba.
Hı.
Siz Doktor Metin amcayla küs müsünüz?
O nereden çıktı kızım?
Hiç. Eskisi gibi gidip gelmiyoruz da o yüzden sordum.
Kızım, adamcağız çok yoğun çalışıyor.
Baba, senin ilaçlarını Doktor Metin amca yazsa ben yarın Serdar'a söylerim, alır getirir.
Derya, Metin amcan çocuk doktoru.
Hmm. Şey ben unuttum onu da. Sizin aranızda bir sorun yok ama değil mi?
Ya niye sordun?
Yani annesiyle falan bir sıkıntınız yok Serdar'ın.
Yok. Sen niye durup dururken bunları soruyorsun?
Hiç, öylesine. Ben gidip test çözeyim.
Ben yoluna girmesi için elimden geleni yapacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim o. İnşallah yoluna girer. İnşallah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hay Allah'ım ya. Hay. Sen benim çocuğumun yuvasını koru Allah'ım. Düşmana, insanlara laf söz verme ya.
Ha. Gitti mi Somer?
Gitti. Türkan spor ayakkabılarını unutmuş da teknede rahat ediyormuş. Onları aldı.
Niye? Somer inat etmese de eve dönseler. Bunlar hep teknede mi yaşayacak?
Ev tutacakmış.
Aa, çok iyi, çok iyi düşünmüş. Sevindim buna.
Yani çocuklar bir an önce evlerine geçsin. Herkes yuvasını bilsin. Biz de bir huzura erelim.
İnşallah, inşallah.
Nesin? Biz Doktor Metin'le bir şey mi yaşadık?
Yo.
Derya, siz Doktor Metin'le küs müsünüz dedi. Nereden aklına geldiyse.
Hmm. Senin çete yine iş başında.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ben şimdi Serdar'la Dönüş'ün görüşmesini pek istemiyorum ya. Nedenini çözmeye çalışıyorlar.
Ha. Ama bence sen de fazla üstlerine gitme. Sonuçta genç bunlar. İnat yaparlar, daha kötü olur.
Ha, bilmiyorum. Ben baştan uyarımı yapayım, önlemimi alayım da. Neme lazım.
Evet.
Bir kadın kendini en çok ne zaman yalnız hisseder? Hayatında kimse yokken mi? Yoksa büyük bir aile ve evlilik içinde bir başına olduğunu düşündüğünde mi? Gerçek yalnızlık, sevilmediğini, önemsenmediğini, sevdikleri için göze aldıklarının emeğinin bir anlamı olmadığını sandığı o anda hissettiğidir çoğu zaman. Kocaman, karanlık bir denizde bir başına kalmak gibidir o zannediş.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.